Aha. Doktor mu oldun?
Evet.
<laughs> Doktor oldun, dedenin kulaklarını mı kontrol ediyorsun? Aa, çok iyi, aferin sana. Aferin sana. Elifcik, benim burada ne var?
Merhaba.
Benim burada ne var? Tahmin et bakayım.
Hmm.
Tahmin et bakayım ne var?
Benim.
He? Bilmiyorsun değil mi? Şöyle bir kenarından bak bakayım, anlayabilecek misin? Şu açık yerinden bak.
Bunu.
<laughs> Ne var? <laughs> Bruno.
Bunu.
Bakayım nasıl Bruno ya? Ne demek o? Anlamadım ben. Anlamadım ben. Ne demek ya o?
Bak.
Ne o? Aa, neymiş bu?
Bunu.
Sen biliyor musun bunun ne olduğunu?
Evet.
Hadi canım.
Biliyorum.
Biliyorsun. Oo. <laughs>
<laughs>
Elif çok seviyor arkadaşlar. Bu oyuncağı biz geri verdiğimiz zaman Elif bize çok kızdı, çok üzülmüştü. Biliyorsunuz biz bunu yaklaşık bir buçuk ay kadar önce almıştık. Aldığımızda bozuk çıktı. Yani içinde böyle e, kafa beyni atmıyordu işin doğrusu. E, onun için geri göndermiştik bunu. Yenisini de istedik. İki defa bize e, internet sitesinde, şimdi adını söylemeyeyim, kötü yaptılar. E, iki defa sipariş verdik. Beklettiler, beklettiler, sonra göndermediler. En sonunda geldi.
Evet, hadi açalım.
En sonunda geldi. Elif çok mutlu oldu. Elif bunu söyleyip duruyordu. Ben söylememiştim geldiğini. Elif mutlu oldu şimdi.
Hadi açalım. Dede açtı.
Hop. Çok güzel değil mi?
Evet.
Ah, ben <laughs> yerimi değiştirdim. Arkadaki manzara daha güzel arkadaşlar. Dur bakayım. He?
Bak.
Bakayım. Oo, Bruno amca gözleri de çıkmış, görüyor musun?
Evet. Bak.
Oo, biz bunu hatırlıyoruz. <laughs> Bu beyni arkadaşlar. Bruno'nun beyni. Böyle oyuncağı da daha önceden tanıyınca e, kolay oluyor. İlk, ilk geldiğinde hatta bunu kuruncaya kadar bayağı bir uğraşmıştık değil mi Elif?
Evet.
Dur bakayım, nasıl açıyorsun onu? Şuradan açıyorsun önce. Dırk. Evet. Şimdi bu bunlar ne? Ee, gösterme, gösterme. Sümük. İyi.
Bu senin.
Arkadaşlar merhaba. Size merhaba diyemedik çünkü Elif e, doktorculuk oynuyor dedesiyle. Size onu göstereyim diye e, böyle çabucak başladım. Onun için şimdi merhaba. Hop. İyi, Elif. Şimdi bunlardan bir, bir tanesi bir saniye. Bir tanesi bunlardan uzunmuş veya kısaymış. Elif yapma lütfen ya. Vallahi kötü görünüyor babacığım.
Bak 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 bak.
Elif, Elif bu oyunu hayal etti dedesiyle oynamayı, zaten onu çok bekliyordu. Oyundan daha çok dedesiyle <laughs> oynamak hoşuna gidiyordu. Yapma.
Dur bir saniye. Şimdi bunun bir tanesine lastik takıyorduk. Uzuna mı takıyorduk yoksa kısa, kısa olana mı takıyorduk ona bakıyorum bir saniye. Ha, kısalardan birine takıyormuşuz. Kısalardan. Dur. Şimdi evet şuraya bastığımız zaman gözü fırlıyor. Bir de şu arkadaki çıkacak. Nasıl çıkıyorsa bu hatırlamıyorum vallahi. Dur bakalım. Heh. Arkadaşlar bir tanesini taktık.
Это
Şimdi bu içinde kapan gibi düşünebilirsiniz bunu.
Ли.
Kapan. Şimdi diğer sümükleri de koyacağız içine böyle. Evet.
Деда нос три раздор плеты.
Ondan sonra e, alttan böyle deliğinden çekecekler sümükleri.
А.
Çektiğiniz zaman da şu beyni fırlayacak ve gözü çıkacak. Yapmayın böyle şeyler ya. Yapmayın böyle şeyler. Yapmayın ya, tamam. <laughs> Tamam ben arkadaşlar şu beynini bir takayım da şunun. Ondan sonra deneyelim. Çünkü az önce çektim, kapağı gene açılmadı. Eğer bir kez daha bozuk çıkarsa bu alet var ya, harbiden çok sinir olacağım. Şimdi şuna dokunduğumuz zaman o bak fırladı şimdi. Gözü de fırladı. Biraz daha sert çekince gözü de fırladı. <laughs> Şimdi beyni fırlıyor Elif. Yavaş. Hop tamam. Şimdi şurayı kapatıyoruz. Şimdi burayı kapatıyoruz. Onları verin bakayım bana. Şunları içine koyuyoruz böyle. Koy içine. Ay, hayır hayır oraya hiç kıpırdama. Oraya hiç kıpırdama. Şuradan koyuyorsun. Ne, verin verin şunu. <laughs> Yapmayın şöyle. <laughs> Elif'in çok hoşuna gidiyor. Arkadaşlar Elif e, iki aydan beri ya da bir buçuk aydan beri diyeyim bu oyuncağın gelmesini bunun için bekliyordu. Dedesiyle oynamak için. <laughs> Ve e şimdi çok mutlu onun için. Hadi hadi bakayım şunu başlıyoruz. Şuraya koyalım bunları. Yalnız Elif, ben şu Bruno amcayı çok seviyorum ya. Bakar mısın şunun tipe? Harbiden şey klas Klas bir tipi var.
Aynı dede.
Yapmayın canım, siz de dedeye hiç benzemiyor. Gözleri <laughs> Allah aşkına yapmayın. Dur dur. Dur bakayım. Bakar mısın? Dilini falan çıkarmış. İyi de bunun iki tarafta da dili var. Ne iş? He? İki tarafta. Ay, Elif aynı senin gibi. <laughs> Bir saniye. Şimdi kimler oynuyor?
Ben.
Hayır. Sen, anne, Hadi.
Elif dede.
Elif'le dede mi oynuyor?
Evet.
Tamam. Ee, taş kağıt makas yapın o zaman, başlayın bakalım.
Taş, kağıt, makas. Ben. Elif.
Taş yaptı. Elif kazandı. Elif başlıyor. Bir saniye Elif bak bir saniye. Nasıl oynandığını hatırlıyorsun değil mi? İçinden çekiyorsun. Kim patlatırsa beynini o kaybediyor.
Evet.
Başla bakalım hadi çek bir tane içinden. Hop Elif aldı.
Dede.
Elif aldı, sıra dedeye geçti. Dede de bir tane çekiyor. Oo dede de aldı. Dede de kurtuldu. Dede de kurtuldu. Ay, ağzına sokma babacığım lütfen. Sokma ağzına. Onlar zararlı onlar. Hadi bakayım. Çek bakayım, çek çek çek. Oh Elif bir tane daha aldı. Elif kurtuldu.
Dede.
Şimdi dedede sıra. <laughs> Dede, dede alamadı içinden. Ah, dede de aldı. Dede de kurtuldu Elif. Dede de kurtuldu. Sıra sana geldi.
Ben şimdi.
Beynini kim patlatırsa o kaybediyor ona göre.
Ben aldım.
Sen de aldın.
Bak.
Oo. Şimdi tehlikeli zamanlar bence. Bence şimdi tehlikeli zamanlar, dedeye gidebilir o. <laughs>
<laughs>
Dedişka, <laughs> dede sen yapacaksın hadi. Ah, dede de aldı.
Koştum çok.
Hayır, bir dahası yok artık. Sen kaybettin, bitti.
Hadi lütfen.
<laughs> Lütfen hadi tamam, hadi bir daha oynayın bakalım o zaman. Hadi koy onları içine o zaman. Koy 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 içine, tamam.
Ben kendi koyuyorum. Ben kendi koyuyorum.
Sen kendin koy hepsini, hadi bakalım. Bir saniye. Şimdi şimdi kim başlıyor? Yoksa sen kaybettiğin için, yoksa sen kaybettiğin... Anne de mi oynuyor bu sefer?
Evet.
Ee, bu sefer anne mi başladı? Anne kurtuldu. Anne kurtuldu.
Şimdi ben.
Evet.
Sonra dede.
Şimdi dede. Dede de sıra. Anne de kurtuldu. Elif de kurtuldu. Aa!
Dede.
<laughs> e, dede biliyor tabii nasıl karıştı. Çünkü arkadaşlar Elif'in dedesi dişçi. Onun için biliyor nasıl. <laughs> Ama dedesi orası ağız değil ki. <laughs> Ah, dede de kurtuldu. Dede de kurtuldu. Şimdi anne de sıra.
Şimdi ben.
Ben.
Ben, benim sıra, ben.
Hayır hayır, Elif anne de, anne de. Elif anne de. Babacığım anne de sıra. Oyunu niye bozuyorsun ki? Sırayla oynayın. Hadi. <laughs> Bulamadınız. Hop, anne de kurtuldu.
Beni.
<laughs> Ana. Ah, bir saniye. <laughs> Anne lastiği aldı. Nasıl çıkardın bunu be? Nasıl çıkardın bunu? Ah, <laughs> Dede patlattı. Dede parmağıyla patlattı. Bravo. Bravo. Ben, ben bunu aslında çok sıkı bağlamıştım ya. Nasıl çıktı o oradan? Ver bakayım Elif.
Вот это копали, что глаза вылетели мозги.
Ver bakayım Elif. Nerede? Nerede o lastikli olan nerede? Heh, ver ver.
Бурта.
O lastikli olanı takacağız oraya. Ver bakayım, ben bir daha takayım. Şimdi lastik koptu kızım içinde. Sonra oraya yeni bir lastik bağlarız, tamam mı?
Что мы по полбутылки выпили?
Hadi bir.
Şimdi şimdilik yaptım ama ben.
ноль семь?
Yani şu anda işimizi görür.
Ha.
Şimdi kapat bakayım kap beynini.
Dede oynayacağız.
Burnu, burnu amcanın beynini kapat.
Литр?
Oh tamam.
Что мы по полбутылки?
Şunları da koyalım bakalım yerine.
По, по бутылке.
По пол-литра. По
Harbiden bunlar şey gibi aynı arkadaşlar.
По бутылке. Сок виноградный.
Yani slime gibi ama slime'ın böyle daha sert slime gibi. Nasıl söyleyeyim size? <laughs> Ama harbiden komikler.
Да, и не заметили.
Bep bep. Ah.
Так, да?
Eh?
Дедушка у него большой нос.
Aa, yapma.
Элифочка, вставляй деду.
<laughs> Koy bakayım bunları yeniden yerine Elif.
Кой, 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 кой.
Aa, Elif yapma dedeye öyle. Elif lütfen babacığım ya. Elif, Elif ayıp ayıp yapma dedeye. <laughs> Arkadaşlar de, e, Elif böyle dedesiyle çok e, relax oynuyor. Dedesi tam tam e, tam oyuncak gibi oynuyor dedesiyle.
Dede daughter.
Getir bakayım. Getir onları da koy içine de bir daha oynayalım.
Dur ben kendi koyuyorum.
Tamam sen kendin koy içine. Gözlere bakar mısın? Patlak patlak.
Evet.
Bruno amca. Bruno amca özledin mi bizi?
<laughs>
<laughs> Özlemiş, bir buçuk ay oldu. Hadi koydum, bir tane daha var bak burada. Bunu da, bunu da.
Evet ben kendi.
E ben kendim iki saattir seni bekliyorum. Ben kendim ben kendim.
Ee.
Dur. Ne yapalım biliyor musun?
Ne?
Bence biz arkadaşlara bay bay yapalım.
Bye bye.
Sonra biz yeniden oynamaya devam edelim, tamam mı? Beğendin mi Bruno amcayı?
Evet.
Zaten sen bu oyunu çok beğenmiştin. Bize de çok kızmıştı gönderdiğimiz için arkadaşlar. Şimdi yeniden gelince sevindi, mutlu oldu değil mi?
Evet.
Sevindi, mutlu oldu. Arkadaşlar bay bay. Kendinize iyi bakın. Kendinize iyi bakın. Bay bay dedim mi?
Bye bye.
Sizi çok seviyoruz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir de videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bir de yorum yazmayı unutmayın. Bay bay.
Bye bye.
Görüşürüz.